Bu teknelerde neden çift dümen var?
Bunlar yelkenli teknelerimiz olduğu için yelkenin açısı önemli. Sol tarafta olduğunda biz sağ dümenden tercih ediyoruz ki önümüzü görebilelim. Zaten bu dümenler birbirine bağlı. Sol tarafa yattığında palanın suyun içerisinde kalmasını sağlamış oluyoruz. Daha iyi yön veriyoruz bu şekilde tekneye.
Sağlanıyorsunuz. Size tanıtmak istediğimiz teknelerden bir tanesi de Oceanis kırk. Bu özel bir tekne. Çift dümen, mürettebatsız. Yelkenlerin en büyük özelliği bu. Mürettebat almadan tüm dünyayı dolaşabilirsiniz ama tabii bununla ilgili birazcık tecrübeniz de olması gerekiyor. Tam bir aile teknesi, üç kabinli. Masası, oturma grubundan tutun mutfağın konumuna kadar her şey inanılmaz dizayn edilmiş.
Normalde baktığımızda dar bir tekne ama o kadar güzel dizayn edilmiş ki içerisi çok ferah ve geniş bir ortam sunuyor bize.
Evet. Burası ön master kabin. Geniş camlarla içerisi ferahlatılmış. Aynı zamanda yine yatağın üzerinde romantik bir hatch'imiz, yani penceremiz var. Bu master kabine has suite bir tuvalet var. Oceanis kırk nokta birin güvertesindeyiz. Geniş bir yelken alanına sahip. Yelken sistemi dümenin oradan tamamıyla tek kişinin kullanımına uygun. Buraya isterseniz güneşlenme minderleri konabiliyor. Akşamları burada da vakit geçirme fırsatını bulabiliyorsunuz.